Biz nereye gidiyoruz? Soner nerede, evde mi?
Evde değil. Biraz yolumuz var. Gidince görürsünüz.
İçeride mi?
Sizi bekliyor.
Aylin.
Karnımda senin çocuğunu taşıyorum. Öğrenmişsin.
Doğru değil mi bu?
Evet. Tarık haklıydı. Ben senden başka hiç kimseyi sevmedim. Bir tek seni.
Ben de hep seni sevdim Aylin. Ve ömrüm olduğu sürece hep seni seveceğim. Seni bırakmayacağım.
Bak. Gene yapıyorsun. Beni anılarla dolu bir yere getiriyorsun. Ve beni sevdiğini söylüyorsun. Daha önce de yaptın. Beni sevdiğini söyledin. Seni hiç bırakmayacağım dedin. Şimdiki gibi. Ama her defasında bıraktın. Karnımdaki çocuğu öğrenip benim peşimden geliyorsun.
Hayır.
Ama yine yapacaksın.
Hayır, hayır. Hayır, bir daha asla olmayacak. Hayır.
Yapacaksın.
Olmayacak. Bir daha asla olmayacak.
Yapacaksın.
Olmayacak. Murat kendini vurdu Aylin. Murat düğün günümüzde beni kaldı eve çağırdı. Gittim. Orada tabancayla kendini vurdu. Murat böyle öldü. Ben bana ölmeden önce düğün hediyesi vermek istediğini söyledi. Barışmak istiyor zannettim ben. Aramız düzelecek diye düşündüm. Ama ama bana kendi ölümünü verdi. Murat'ın varlığı seninle benim aramda bir engeldi. Evet ama yokluğu, ya böyle bir ölüm çok daha büyük.
Murat seni çok sevdi. Birlikte olduğumuz için intikam aldı. Bana cansız bedeni hediye ederek verdi bunu. Beni senden ebediyen ayıracağını zannetti. Ama Aylin, karnında taşıdığım bebek. O bana yeniden yaşama gücü verdi. Hayatı ve sana bağladı. Murat beni cezalandırdı, ben de seni cezalandırdım. İstemeyerek. Biliyorum böyle bir şeye hakkım yoktu ama başka türlü davranmaya da gücüm yoktu. Ama bebeğimizi cezalandırmak, buna hakkım yok. Murat'ın bana kestiği cezayı hükümsüz kılacak gücüm var artık. Sen ve bebek sayesinde. Bana yeniden yaşama gücü ve isteği verdiniz Aylin. Mutlu olmak bizim de hakkımız. Seni çok sevdim Aylin. Sensiz de mahkum olduğum zamanlarda bile sevdim. Hep sevdim, hep seveceğim seni. Hep seveceğim seni.
Bir daha hiç ayrılmayacağız değil mi?
<laughs> Ayrılmayacağız, ayrılmayacağız.
Ayrılmayacağız. Çok seviyorum. İkinizi de çok seviyorum. Çok seviyorum sizi, çok seviyorum.
Alo!
Gel abi, gel.
Yenge hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk.
Deniz kıyısında sofra hazırladım size. Balıklar pişiyor ızgarada. Ama biraz acele edin. Çünkü neden biliyor musunuz? Onlar kediye yem olabilir. Hadi gelin bakalım. Gelin. Gelin, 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 gelin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.